Açtım mektubu. Postacıların yanında açtım ve okumak istiyorum size. Bu mektup eğer yaşıyorsa Salih Altun'a yazılmıştır. Ve onun adına tüm milletimize. Güzel dileklerle başlıyorum. 2023 yılındaki insanları selamlıyorum. Bugün 1 yaşındaki çocuklar 2023'ün yeni günümüzün gençleri. Ve bugünün gençleri olan biz eğer yaşıyorsak yine bugünün orta yaşlılarıyız. Fazla orta yaşlı sayılmam herhalde. Kendimi o zaman 43 yaşında orta yaşlı olarak hayal etmişim. Önemli olan idealist yapımızdan şu an bile vazgeçmemiş olduğumuzdan çok kuvvetli muhtemel eminim diye yazmışım. Yani o zamanki idealist yapımdan 43 yaşında vazgeçmemişim. Adım Salih Altun. Yaşım 22, doğum yerim Ardahan. Amacımız milletimizi her türlü yokluktan, yoksulluktan, eğitimsizlikten men etmek, ülkemizi lider ülke yapmak, yeniden lider ülke olmak. Cumhuriyetimizin 100. Yıl dönümünü kutluyorum. Dünya lideri Türkiye'ye selam olsun. Allah mahcup etmesin diye yazmışım. <laughs> Mektup burada.